Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir Barbie tanıtacağım. Hava çok güneşli bu arada. Mesela dışarıdan eve çok güneş giriyor nedense. Dışarıdan eve hep giriyor, ne yapayım. Bebeğimin adı Darli. Hatta orada bir tane paketi var. Ama paketini şimdi göstermek istemiyorum. Saçında iki tutam pembelik var. Merhaba. Ayakkabıları benim sevmediğim bir model. Neden sevmiyorum? Şuralar şöyle ne diyeyim. Sadece babet gibi geliyor ya. Hani buradan birleşip şöyle bir ne diyeyim. Bir tane cadının tırnağı gibi oluyor ya. Böyle. İşte onu hiç sevmiyorum. Bu modeli mesela hiç sevmiyorum. Daha iyi. Gözleri mavi, kırmızı ruju var. Şöyle elbisesi var, dantelli. Yine benimle oturmuş arkası. Buralarda yine dantelli. Böyle çok güzel bir Barbie. Kulağına küpe takabilirsiniz bu arada. Sonra Ferrah bebeğimin de yine oturduğu sandalye var. Bu setten çıkmıştı bu arada. Böyle sen sandalye var. Şurada taçlı kraliyet şeyi var. Burada taç şeyi var. Bunun alttaki sandalye bacakları çıkmıyor. Yani çıkmıyor.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok artık. Barbie zaten böyle oturamıyor. Böyle yan oturuyor. Bir tane daha var. Sonra şurada bir tane masası var. Masasında ayakları çıkıyor ama şu iki ön ayağı çıkmıyor. Mesela nasıl takıyorsunuz? Göstereyim. Gösterme amaçlı. Böyle. Sonra şurada bir tane aynası var. Burada da aynanın oturması için bir yer var. Bir dakika, bir şöyle takalım. <laughs> Böyle de güzel ama. Olsun olsun, böyle daha güzel. Bu düz ön böyle. Sonra saati var. Saatliğinin çok güzel. Bir dakika. Şuraya bant yapışmış nedense. Heh, çıkardım. Şurada kalp ya da çilek var. Saat kaç gösteriyor? 12'ye 7 dakika var. Böyle bir saat. Tarağı var pembe.
Şimdi bu Barbie'mi yerleştireceğim. Bunu bir kişi yorum olarak yazmıştı. Yapacağım demişti. Bunun yapılışını da yükleyeceğim. Onu daha önceden çekmiştim. Şimdi buna yükleyeceğim. Yani şimdi bunu yerleştireceğim. Böyle iki tane Barbie oldu. Masasını şöyle koyacağım. Her neyse. Sandalyeyi de alayım. Saati bu.
Saat kaç?
Ay 12'ye 7 dakika var. Tarını da koyacağım. Şimdi Barbie'mi oturtacağım. Aa, saat düştü. Umarım kırılmamıştır saat. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.